Hayat aslında tek kişiliktir. İnsan iki kişi olmak için sever. Yaşamak sonunda öldürür insanı ama insan öleceğine inandığı halde yaşamaya devam eder. Aslında aşkı yağmura benzetmek lazım. Hani göğüne bir türlü dönmeyi düşünemeyen yağmura. Aşk kovalamaktan çok kaçmaya, görmekten çok özlemeyi, dokunmaktan çok düşlemeyi sever. Öyle haindir ki bu aşk. Nerede imkansız varsa gider onu sever.
Hayallerim kabus oldu anne, benim hayallerim hüzün virane. Kabuslarla büyüdüm anne, rüyalardaydın her saniye. Unutamadım la ben onu asla, unut demek kolay nasıl olsa. Unutuyorum seni her bir kapakta, çek hadi çek tam dönsün dünya. Umutlarım seni yarına bıraktı, her şeyi sattın maziye attın. Aşkın bassın değil mi Allah'sın, gününü geçmez kafam dumansın. Ben istemiştim sen kalacaktın, çocuklarıma bir anne olacaktın. Her şeyi sattın maziye attın, aşkın kapısını açık bıraktın. Belki bize göre değildi ayrılık, yakıştıramadım çekip gidişini. Ne kadar söylesem faydası yok, anladım artık her şey bitti. Dizlerim üstüne çöküp de kaldım, ayakta duramıyorum anla halimi. Bir gün dönsen çıkıp da gelsen, yüreğimin feryadım diner mi? Kendim kaybettim gecelerimi, uykularımda hep senleyim. Yarınlarda düşlerimdesin, bir düşkün sen göz bebeğim. Tutunacak dalım kalmadı güzelim, halim perişan yolunu gözlerim. Özledim harbiden bilir misin? Görsen beni kaldırabilir misin? Kahpe hayata bu son satırları, ölüme beş kala gelir misin? Hisseder misin sen de benim gibi? Ben çok sevdim sen terk ettin. Kafam darduman çektim her duman. Yenisi gelsin mahşer yerine sorgulananlar. Çektiğim acıları sendin sebebi. Evet, bugün de çektiğim acıları sendin sebebi. 20.06.2016. Saygılar ve sevgiler.